Bence bir insanın kendini sevebilmesi için, yani kendine tanık olması gerekiyor.
Tabii tabii. Senden daha büyük bir şeyin parçasısın. İnsan demek kendisini inşa eden kişi demek. Senin kendini yaratman lazım, üretmen lazım. Zaten bunun en son noktası tanık olana da tanık oluyorsun. <laughs> Her nefis kendi ölümüne tadacaktır.
Tadacak.
Yani tanık olacaktır demek bu aslında.
Evet.
Tatmak ne demek? Tatmak için senin orada olman lazım. Ölümü tatmak ne demek? Düşünsene.
Hani nefsimin her dediğini yapmayayım, onu susturayım.
Tabii.
Tamam, her dediğini yapmaman için önce bir izlemen gerekiyor sevgiyle ama.
Tabii tabii.
Yok saydıkça o daha çok hükmediyor sana.
Zaten iki tane olasılık var. Ya ölümlü tarafının içinde kalacaksın, şehit, şehit olacaksın ya da e, şehit olacak olan tarafına şahit olacaksın.
Kişisel gelişimciler, psikologlar, sizler bize e, hep gösterdiğiniz yolda bir kendini sevmeyle başla.
Evet.
Hani kendini sev, kendini öncelikle ki kendine önce faydan olsun, sonra toplum olsun. Ki olması gereken bu.
Hı hı.
Ama bence bir insanın kendini sevebilmesi için, yani kendine tanık olması gerekiyor.
Tabii tabii.
Hani tasavvufta diyor ya, kendini bilen Rabbini bilir.
Hı hı. Hı hı.
Ben şu kadarını söyleyeyim size. Rabbimi tanıma yolunda da, kendimi sevme yolunda da tanıklıktan daha öte bir ne teknik ne eğitim, hiçbir şey ya, hiçbir şey yok benim için.
Evet.
Çünkü e, kendime tanık olmadan önce kendimdeki farklılıkları belki anlatırsam daha da açık olacak bu.
Hı hı. Hı hı.
E, ya ergen, mesela toplumun <laughs> yüzde doksanının ergen olduğunu ve kendimin de ergen olduğunu bu tanıklıkla fark ettim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ergenlik nedir? Onay beklemek, sevgi beklemek. Hep bir dışarıdan beklenti var.
Dışarıdan beklemek tabii.
Ee, arkadaşıma şunu açık açık söylersem bana kızar mı, küser mi, bir daha benimle dostluk kurmaz mı?
Hı hı. Hı.
Kendi değerimi sanki onlar belirliyormuş gibi, toplum, ailem, arkadaşım, hocam belirliyormuş gibi bir algı vardı.
Evet. Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Hocam kendine tanıklık hepsinden arındırıyor. Tek başına kalsan da çok mutlu olabileceğinin yolunu gösteriyor.
Eyvallah. Zaten bu dünyaya gelirken de tek başımıza geldik.
Evet.
Giderken de tek başımıza olacağız.
<laughs>
Dolayısıyla hani böyle başka birisiyle aracılığıyla edinilmiş bir özgürlük yok. Tabii ki rehberler var. Yani nasıl ki ben sana işte tanıklıkla ilgili bildiğimi, deneyimlerimi aktardım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sen ondan faydalandın.
Hayatım dönüştü hocam.
Tabii. Ya bu bir rehberlik ama sonuçta bunu mesela ben sınıfta atıyorum yirmi tane öğrenciye söyledim.
beş tanesi denedi, on beş tanesi denemedi. Deneyenlerin üçü belki bir şey anlamadı, ikisi çok şey anladı, bir tanesi senin gibi hayatı değişti falan. Dolayısıyla hani rehberin oradaki etkisi sadece yolu gösteren kişi, o yoldan geçmesi gereken kişi yine sensin.
Evet, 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 evet,
Dolayısıyla senin deneyimin, senin yaptığın anlamlı ve önemli. Tabii ki sana bir şey öğreten ya da o yoldan geçmiş birisi sana "Aa bak şu yönden gidebilirsin" diyecek.
evet.
Onun dışında kişi gerçekten e, yani dinde de böyledir. Yani sen Allah'ın kulusun. Sadece ona karşı sorumlusun. Dolayısıyla seni var eden varoluşla, onu yaratan bir güçle her neyse, e, dini terimleri şu an kullanmıyorum. Yani hangi açıdan baktığın kişinin inancına, itikadına göre değişir.
Evet, nereden bakıldığının bir önemi yok gerçekten.
Tabii o bizi ilgilendirir.
Evet.
Ama yani demek istediğim şey şu. Bir bireyle, yani sen, sen bir insan olarak, bir bilinç olarak, bir şuur olarak bir varoluşun var. E, bilinçli bir varlık olarak sen kendini bildiğin andan itibaren seni var eden çevrenle ve dünyayla, yapıyla da bir ilişki kuruyorsun doğal olarak. E, dolayısıyla senden daha büyük bir şeyin parçasısın. Bununla olan ilişkini sadece sen kurabilirsin, anlayabilirsin. Bu ilk başta anne baba yanılsaması yaşıyorsun. O annem beni doğurdu. Bir dakika, o annemin parçası. Ha, ama bir dakika dur. Annem neyin parçası? Annem nereden? Ha, annem de annesi. E, anneannem nereden? O da annesi. E, peki insan o zaman neyin parçası? Nereden geliyor yani, değil mi? Yani çocuk doğduğunda her şeyi verili buluyor çevresinde.
Ya
Yani her şeyi hep böyle zannediyor.
hazır.
Yani mesela bir milyon yıl öncesine gitsek İstanbul Boğazı diye bir yer yok yani.
Evet,
Burada Boğaz diye bir şey yok. Burası tek parça bir kara.
evet.
Dökü yıkılıyor, bir şey oluyor, su geçiyor, su yolu oluyor, bilmem.
Şekil alıyor.
Yani çevre, fiziksel çevre de dahil dünyayı tanıma şansımız yok yani bir milyon önce. Hiçbir zaman hiçbir şey aynı değil aslında.
Evet,
Aynı da kalmayacak. Dolayısıyla e, biz onu doğduğumuzda her şeyi e, olduğu gibi zannediyoruz. Oysa o bir sürecin içindeki ağır çekim bir kısmına tanık oluyoruz. O da bir tanıklık. Yani hayatın kendisi bir tanıklık zaten. Bizi var eden çevreyi, dünyaya, manevi varlığına, manevi varlığını anlamak zorundasın bunu. Yani düşünceyle anlamak zorundasın. Yoksa mesela işte e, çevrede ne varsa ona tepki veren tarafımız bütün hayvanlarla aynı. Bir bebek de öyle, bir şey de öyle. Bir potansiyelle geliyoruz. Fakat insan işte burada o potansiyelini aşan kişi oluyor. Yoksa mesela bir köpek geldiğinde köpek olarak yaşıyor. Yani insana dönüşmüyor.
evet.
Ee, ne bileyim bir e, bu kalemun bu kalemun yapabileceği şeyleri yapıyor. Daha ötesini yapamıyor.
Evet.
Fakat insan öyle değil yani. İnsan bir kuş gibi de uçuyor.
Çok özel bir varlık.
Ee, tabii ama bunun bunun sebebi işte kendisini aşabilen, kendisinin ötesine bakabilen bir kişi insan oluyor.
Aklıyla.
Yani bir varlık insan oluyor. İnsan demek kendisini inşa eden kişi demek.
Senin kendini yaratman lazım, üretmen lazım. Bir doğuyorsun, bu doğum yeterli değil yani. Annesini doğuruyor, bedenini doğuruyor.
Evet.
Senin kişiliğini, ruhunu yaratman lazım, anlaman lazım. Onun için kişi kendine doğru algılarını yönelttiğinde e, bir özelliği olmadığını fark ediyor. Ulan bir dakika, bu düşüncenin hiçbir özelliği yok. Bunu o da düşünmüş, bu da düşünmüş. Ben ilk felsefeyi anlamaya başladığımda ben zannediyordum ki ulan bunların hepsini ilk kez ben düşündüm. Ulan adam iki bin beş yüz yıl önce bunu düşünmüş, en ucuna gitmiş, her türlü olasılığını tanımlamış filan böyle iki bin yıl önce.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan sonra gelmişler gelmişler, ufak tefek katkıda bulunmuşlar falan. Hani diyorsun ki çok orijinal bir düşünce. Hayır, senin düşüncelerin hepsi yüzyıllar önce, yüzyıllardır düşünülmüş ve sonuna kadar gidilmiş bir sürü kavramın sonucu olarak biz şu an bunları düşünüyoruz. Mesela tasavvuf diyoruz, din diyoruz, ne bileyim işte, tefekkür diyoruz.
Evet.
Bu kavramın ortaya çıkışı bile yüzlerce, binlerce yıldır ortaya çıkan bir şey.
Evet.
İnsanların deneyiminden ortaya çıkan bir şey. Dolayısıyla biz aslında bir mirasın üzerine gelip insan olarak onu tüketiyoruz, kullanıyoruz.
Kesinlikle.
Ve bir ömür boyunca bitmiyor bu miras. Fakat sen ne katıyorsun? Yani senin bir şey anlaman lazım. Yani sen orijinal zannederken kendini, bu bedendeki hücrelerin hiçbir özelliği yok. Çünkü doktora gittiğinde sana da ona da aynı ilacı veriyor. Hani yani beden aynı şeye tepki veriyor.
Evet. Evet.
Ee, düşüncelerin hiç orijinal değil. Çünkü bir dil kullanmak, o dil sen doğmadan önce var. Onu öğreniyorsun. Ee, kavramlar, düşünceler, oradan buradan edindiğin şeyler. Tek başına bir çocuğa sor bakayım yani. Evlilik ne desen mesela iki yaşında bir çocuk bilmez.
Tabii.
Annesini babasını zanneder işte. Annem babam aynı evde yaşıyorlar.
Der. Belki de. Evet.
Evlilik falan. E, bu evdeyiz. Hani öyle bir şey onun için. Ya da ne bileyim hiç bilmez. E, uzayda anlamaz. Yüzde anlamaz. Yüzde. O parmaklarıyla sayabildiğini bilir. Yani insanlar aslında e, biraz e, bu anlamda ona yani e, bildiğini zannettiği her şeyi dışarıdan alıyor, çevreden alıyor. Dolayısıyla sana, seni sana özgün kılan şey ne? Bunu aramalı insan yani. Tanıklık insana bunu götürüyor. Yani o değil, bu değil, bu değil. Olan hiçbirisi değil. Ne kaldı geriye? Tanıklık. Sadece tanıksın. Ama herkes tanık oluyor. O da çok orijinal değil. Acaba ne orijinal olan? <laughs> Özgün olan ne acaba?
Hocam o nefesi izleyerek başladığım yolculuk e, sonrasında şeye evrilmeye başladı.
Onu anlamak lazım.
Şimdi gözlemcisin artık. Dediğiniz gibi hiçbir şeysin. Yani hiçbir şey ama her şey aynı zamanda da.
Evet yani. Evet, evet,
Ya orada o kadar ince bir çizgi var ki.
evet.
Onu da yine tanıklıkla. Hani ben mesela onu da sorguladım. Acaba işte nedir, ne değildir, bundan sonrası ne? Dedim ki ne, ne yapacaksın ki yani? Ona da tanık ol.
Evet. Aynen öyle. Tanıklık her şeyi şey yapıyor.
Ona da tanık. Gerçekten her şeye.
Yani bu düşünceye, bu arzuya, bu fikre de tanık ol. Bu bunun çevresinde.
Çünkü bu tanıklıkla bu farkındalık oluştuğuna göre.
Eyvallah. Zaten bunun en son noktası tanık olana da tanık oluyorsun.
<laughs> Tanık olanı da tanık olduğunda miraca çıkmış oluyorsun.
<laughs> İşte ne anlatılabilecek bir şey, ne de hiç konuşulmadan evet durulacak bir şey.
E, tabii anlatamazsın. O zaman susuyorsun zaten. Sadece yöntem üzerinden, deneyimler üzerinden konuşuyor. Yani mesela sen burada deneyimini paylaştığında ya da ben tanık olmanın nasıl bir şey olduğunu biraz izah etmeye çalıştım. Hatta bunun yöntemini de biraz izah ettiğimde işte bunu ancak uygulamak için dile dökülebilir. Deneyim kişinin kendi yaşadığı öznelliği yani. Ee, seni özgün kılan şey bu aslında. Yani o deneyimi senin yaşadığın ve bunu ifade edemeyeceğin her şey sana ait. İfade edebildiğin her şey başkalarına da ait.
Evet,
Yani aracın senin şeyini belirliyor. Yani sen bir dille, bir sözcükle aktarabildiğin, bir kavramla aktarabildiğin bir şey zaten ortak.
evet,
O yüzden o kavramı, o dili kullanabildiğin ve karşıdaki bunu anladığı sürece sen ortak olanı ifade ediyorsun.
evet.
Özgün olanı hala ifade etmedin. Özgün olan senin içinde olan, ha, öznel olan, sadece sana ait olan.
Deneyim. Kişinin kendi deneyimi. Evet,
Onu ifade edemezsin zaten. O yüzden değil, konuşulabilen, ifade edilen, üzerinde dertleşilebilen herhangi bir şey ya da felsefe olarak ya da ne bileyim, dini olarak da böyle. Yani dini bir yandan bir kurallar manzumesi olarak, bir kitabın içinde yazanlar olarak algılayabilirsin. Bir de yaşam kitabını okuyup içsel olarak bizzat deneyimlemek var yani. Ee, o doğrudan onu e, şeyi var, şehadeti var. Ee, çok güzel yine o üstadın söylediği bir ifade var. Diyor ki şahit olmak ve şehit olmak aynı kökten gelir. Dolayısıyla e, yani şahit olmak dediğimiz tanıklık zaten.
evet, evet, evet.
Değil mi? Tanıklık. <laughs> Şehit olmak ne? Şehit olmak olayların içine girmek, dahil olmak.
Hı hı.
Yani insan bir şeyi, yani hayatını iki şekilde deneyimliyor. Ya şehit olarak ya da şahit olarak. <laughs> Şehit olmak demek deneyimin dünyasının içine girmek demek. Ee, örneğin ibadet ediyorsun, hep birlikte gidiyorsun, namaz kılıyorsun, işte kiliseye gidiyorsun, e, ne bileyim havraya gidiyorsun, neyse şudur budur. Orada ne yapıyorsun? Bir takım insanlarla birlikte ortak bir deneyim yaşıyorsun. Yani hep birlikte kendini belli bir yola adıyorsun.
Evet,
O yolda hatta kendinden geçiyorsun, şehit oluyorsun.
evet.
Yani yaşayarak içinden geçerek. Bir de şahit olmak var. Şahit olmak daha bireysel bir şey. Yani bireysel olana şahit olmak, tanıklık, toplu olana şehit olmak diyoruz. Yani toplumsal olanın üzerinden, ne bileyim bir Müslüman olarak, bir Hristiyan olarak, bir e, ne bileyim Yahudi olarak deneyimlemek.
Hı hı.
Orada kendini belli koşulların, kuralların içerisinde deneyimleyerek, e, o kurallar çerçevesinde e, deneyimliyorsun ve o deneyimin içinde de yok oluyorsun. Bu da bir diğer yol.
Hı hı. Evet, evet.
İki yol var. Bak hangi dinden olursan ol iki yol var.
Şahit olmak ve şehit olmak. Aslında ikisi de aynı kökten geliyor.
Hı hı.
Sonuçta şehit olurken de bir sürü şeye şahit oluyorsun.
Evet.
Şehit olmak da dışarıdaki her şeye tanık oluyorsun. Yani bir insan nasıl Müslüman oluyor, Müslüman olmak ne demek? Dolayısıyla ben de ona bakarak yapayım, öyle olsun, işte gideyim ya da işte sünnet diyelim ona belki. Ee, işte Hazreti Peygamber'in e, yaptığı şeyleri yapmak, onun e, eylemlerine e, talip olmak, onun gibi yaşamak, onun ahlakında bürünmek sünnet. Onun gibi e, dünyayı deneyimlemek, e, bugün koşullarda tabii ama olabildiğince e, onu takip etmek. Bu şehitlik yolu. Yani o yolda kendini feda ediyorsun. Yani sen bir şeysin. Hazreti Peygamber gibi olmak için bu şeyi öldürüyorsun, geride bırakıyorsun. Yani şehit olmak biraz böyle bir şey.
Evet, evet.
Ya da ne bileyim ahlaklı bir insan olmam lazım deyip şu, şu anki tarafını ha, onu öldüreceksin, şehit edeceksin kendini ve yoluna devam edeceksin.
Belki de kötü huylarım var. Bırakıp, evet, evet. Çok güzel bir tanımlama.
Değil mi? Şahit olmaksa, şahit olmaksa senin yolun, benim sana önerdiğim yol nedir?
Bayıldım bu tanımlamaya. Evet.
Kendine tanık ol. Yani ha, gidip kendi, evet, evet.
Cismen şehit olmak değil de hani gördüğün, tanıdığın, seni oluşturan toplumun, ailenin kimliğini bırakıp
Sen de yarattığı şeye içsel olana şahit ol, şahit olmak.
hakiki kendine, özüne tanık olmak.
Evet, evet.
Çok güzel bir tanımlama.
Ama bak çok güzel bir şey var. Ee, Peygamber Hazretleri e, şey diyor, en büyük savaşı, Uhud Savaşı'nı sanırım bitirdikten sonra gelip e, şeylere diyor ki e, esas savaş şimdi başladı.
Asıl savaş şimdi başlıyor.
İnsan kendi nefsiyle esas esas cihat insanın kendi nefsiyle olan cihatı.
Asıl cihat diyor. Evet, evet.
Ha işte şahitlik bu.
Gerçekten öyle.
Şahitlik bu.
Evet,
Şehitlik orada öldün ya da öldürdün neyse yani o yolda kendini feda ettin.
evet.
Tamam, değiştin, dönüştün, sana bir etki etti olaylar.
Normal bir hayata geldin.
Eylem yani. Tabii eylem. Ama döndüğünde artık kendi nefsine tanık olacaksın. Çünkü orada e, senin öldürdüğün kişi aslında senin içinde var olmaya devam ediyor. Senin içindeki bir şeyin yansıması.
Hı hı.
Allah ne diyor? Allah diyor ki e, Yüce Allah e, ben sana e, şah damarından daha yakınım diyor. Ben kendimden bir ruhumdan bir parça üfledim sana diyor. Sadece sana değil düşmanına da üfledi.
Evet.
O da Allah'ın bir yansıması, bir e, görüntüsü tabii ki.
Gayrı yok ondan gayrı bir şey yok.
E sen şimdi onu öldürdün, kendini de öldürdün. Zaten onu da söylüyor Hazreti Peygamber diyor ki birisini öldüren bütün insanlığı öldürmüştür.
Evet. İnsan. Evet.
E ne demek bu? Düşmanın da olsa bu böyle demek.
Evet.
Yani aslında şehit olan sensin, şehit eden sensin. Sen şehit olduğunda seni şehit eden de şehit oluyor aslında.
Evet.
Dolayısıyla e, eylemin bizi götüreceği yer bu yani şehitliğin yani. İstediğin kadar eylemin içinde kaybol git. Tamam seni değiştirir, kesinlikle dönüştürür. Hani doğru yolda ilerlediğin, doğru şeye hizmet ettiğin sürece e, Sırat-ı müstakimde kaldığın sürece seni doğru yönde o eylemlerin e, bir şekilde e, şe- şe- şah- şehadete götürecek. Şah, ama şe- şehit olduğunda da aslında aynı kökten geldiği için, şehadetten geldiği için, şe- şahitlikten geldiği için şehitler de aslında kendi ölümüne şahit olan kişiler.
Ya.
Dolayısıyla şahit olduğunda ölmüyorsun. Düşün. Ee, hani öyle bir laf var işte diyor şey e, her nefis kendi ölümüne tadacaktır.
Tadacak.
Yani tanık olacaktır demek bu aslında.
Evet.
Tatmak ne demek? Tatmak için senin orada olman lazım. Ölümü tatmak ne demek? Düşünsene.
Onu çok iyi tanıman lazım.
Hayır hayır. Yani bak şimdi tadabilmek için senin canlı olman lazım. Ölümü tatmak ne demek? Ölünce tatmak diye bir şey yok.
Nasıl olacak? Evet.
Yani her nefis ölümü tadacaksa e, insan demek ki ölümü deneyimleyen kişi, şahit oluyorsun ölümüne. Şehit olan kişi ölümüne şahit olan kişidir.
Hı hı.
Dolayısıyla sen kendi ölümüne şahit olabiliyorsan ölümsüzsün demek. Şehitler ölmez lafının arkasında bu var.
Oradan o geliyor.
Çünkü şehit kendini bir yola adamış insan, diğer insanlar için kendini feda eden kişi, şehit olan kişi, kahraman kişi şeydir. Kendi ölümü de dahil. Şahit olduğu için ölümsüz tarafıyla bakıyor ölüme. Yani bu kişi olarak, bu beden olarak ölüyorsun ve ona şahit oluyorsun. Ölümü tadıyorsun. Tamam mı? <laughs> Yani şimdi sen yaşarken kendi ölümüne, yaşayan ve ölen tarafına tanık oluyorsun.
Muhteşem bir şey. Evet.
Tanıklık, şahitlik bu demek yani. Yaşarken şehit olmaya da şahitlik diyebilirsin.
Muhteşem bir terimdi hocam. <laughs> Yani bu şekilde şehitliği ilk defa dinliyorum.
<laughs> Evet.
Çok etkilendim tanıklık gibi.
Evet. Şahitlik de diyoruz.
Ya hiç bu açıdan bakmamıştım.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Çok muhteşem bir şey.
Evet.
Ee, gerçek manada da hani anlaşılır e, şehitlik olarak da aklıma sürekli Hallacı Mansur Nesimi gelip gidiyor.
Değil mi? Evet, evet.
Bu yolda yürüyüp de dediğiniz gibi hani yaşayarak o önceki şehitliğinin dışında bir şehitliği de bu yolda deneyimlemiş insanlar var.
Tabii ki. Ölmeden ölünce. Tabii tabii. Ölmeden önce ölenler var.
Hani ölmeden önce ölmüşler zaten ama sırf bunu söylerken de bu yolda hani bir daha şehit olayım demiş.
Tabii tabii. Evet. Tabii. Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii. Bir önemi yok.
Yani çok güzel bir tanımlama Ee, ve gerçekten üzerine böyle insanların oturup da savaşta mı şehit olmak yoksa yaşarken mi diye düşünmesi gereken bir alan.
<laughs> Esas savaş senin kendinle olan savaşın.
Bizim savaşımız işte.
Yani Hazreti Peygamber'in söylediği o yani.
İnsanlar nefsi öldürmek der, işte yok saymak, işte e, bu meditasyon ortamlarında durdurmak vesaire alakası yok.
Tanık olmak bir şey. Evet. Yok, yok. Evet. İşte o şehadet. O, o, o şehadet.
Evet, evet, evet,
Yani savaşıyorsun. Nefsinle savaş. Ulan nefsinle savaşın diye bir şey. Ulan o sensin zaten. Senin anlaman gereken tarafın nefsin yani.
evet, evet. İşte bir de orada şu var hocam, sizin söylediğiniz yine çok önemli bir şey var. Savaş derken insanlar şunu anlıyorlar.
Hani nefsimin her dediğini yapmayayım, onu susturayım.
Tabii.
Tamam, her dediğini yapmaman için önce bir izlemen gerekiyor sevgiyle ama.
Tabii tabii.
Yok saydıkça o daha çok hükmediyor sana. Daha çok konuşuyor.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Susmuyor.
Aynen öyle. Şimdi zaten e, savaşabilmek için bir şeyle, yani savaşmak demek zaten düşmanının e, yo yo düşmana dönüşmek zorundasın.
İyi tanımak gerekiyor değil mi düşmanı yenebilmek?
Yani ben seninle mesela savaşacağım, senin elinde otomatik tüfek var.
Evet, evet.
Ben elimde sopayla seni yenebilir miyim?
Yenemezsiniz.
Elime tüfek almak zorundayım. En azından bir tabanca.
Evet, evet, evet.
Sen otomatik var, benim ne kadar ona yakın o kadar iyi. Senden daha kötü, güçlü bir silahım olacak ki seni yeneyim. Sana dönüşmek zorundayım. En az senin gibi olmak zorundayım.
En az.
Düşman demek bu demek. Şimdi sen nefsinle savaşıyorsun. Neyinle savaşacaksın onunla?
Nefis kimin?
Hayır, nefs, nefsin düşman, tamam.
O da
Neyle savaşacaksın onunla? Ruhunla mı savaşacaksın? Ruh hiçbir şey yapmaz. Ruh umurunda değil.
aynen öyle.
Yani özün tanık olan taraf işte. Yani tanık olan. Bana ne? Ben niye savaşayım ki? Savaşmak diye bir şey yok onun.
Evet, evet, evet.
Ferdi yok. Sıkıntı yok. <laughs> Öyle bir yaklaşım yok.
<laughs>
Nefsinle savaşmak için nefsini kullanmak zorundasın.
Evet.
Nefsini ikiye bölüyorsun. İki, nefsinin bu tarafıyla bu tarafı birbiriyle savaşıyor. Ulan iki tane nefsin oldu. Şapşal. Ne yapıyorsun? Savaş demek <laughs> iki tane ondan olması demek. En az. Tamam mı? Yani sonra bununla bunu yapıyorsun. Sonra bu bunu yeniyor. Sonra başka bir şeye dönüşüyor. Onu o, o daha yani evriliyor. Daha da güçleniyor. Daha da keskin. Savaşmak için ne, ona benzemek zorundasın. Yani o nefsi sen yarattığın için bir tane daha yaratıyorsun. Nefsinle savaşan nefsin. O da bir nefs. Zaten dikkat etmek lazım. Mesela böyle herkese ders veren, din öyle değil, yaşam şöyle, öyle yapma, bunu yap falan diyen insanlara bak. Yani e, muhakkak ve muhakkak kendi nefsi onu bir yerde tam da yapma dediği şeyleri yaptırırken bulursun.
Bu böldüğü şey hocam gizli egosu mu diyebilir miyiz?
Gizliyor, baskılıyor. Tabii tabii baskılıyor.
Gizli ego diyebilir miyiz ona?
Ya bir tarafında baskılıyorsun, öteki tarafını yargılıyorsun.
Fa ama o bu kez çıkmaya başlıyor.
Tabii tabii. Tabii. Ya şöyle,
Kendi kendine yenilmiş olmuş gibi bir şey aslında.
ya o savaş bitmiyor işte. Nefsin, şimdi nefs zaten savaş demek yani.
Savaş. Evet.
Nefs demek ben ve o demek. Yani ben seninle de bu mücadele yapsam, tabii dualite demek.
İkilemek. Dual. Evet.
Ben nefsim sebebiyle sen ve ben aramda bir farklılık ve ayrım hissediyorum. Kendim ayrıştırmamın, ayrıştırmamın yolu zaten nefsim benim.
Evet.
Diyorum ki ben ve o. Tamam? Yani bunu demek için nefse ihtiyacım. Nefsin dedirtiyor bize.
Evet. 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 Evet.
Aynı şeyi ben ve Allah diye de demek zorundasın.
Hı hı.
Allah'la da seni ayıran şey nefsin.
Evet.
Dolayısıyla nefsin senin zaten sınırın. Dur, bu benim, o senin dediğin nokta. Şimdi nefsin var olması için çatıştığı noktada ben seninle kavga etmek, çatışmak zorundayım. Seni alt etmek zorundayım. Ya dış savaşların da iç savaşların da sebebi bu.
Hı hı.
Nefsle mücadele. Biz öyle mücadele etmiyoruz. Diyoruz ki istediğini yap, ben bakıyorum. Sen istediğini de yapmıyorum. Ama istediğini söyle bakayım, ben duyayım.
Hı.
Yani bakıyorum, buradayım.
O zaman olur sen nefsinden kendini ayırıyorsun. Sen nefsinden kendini ayırdığında, yani ona dışarıdan bakabildiğinde, o zaman nefsin seni ayırdığı şeyle bütünleşiyorsun. Varoluşla bütün oluyorsun.
Evet.
Yani nefsine dışarıdan bakabiliyorsan, değil mi?
Özdeşleşmiyorsan.
Ha, kabın o senin. Tamam mı? Onun içine sığmaya çalışıyorsun normal.
<laughs> Çok çok güzel bir bak.
Nefsi insanın kabıdır. Yani şey gibi okyanus, sen okyanussun.
Ha?
Nefsin senin maşrapan, meşrebin. Bak maşrapa, meşrep de oradan geliyor.
Mesela, evet.
Maşrapadan geliyor meşrep.
Meşrep güzel oldu hocam.
Ha, meşrebin o maşrapan. Ne kadar alıyorsun okyanustan? Nefsin kadar aldın. Şu kadar.
Hı hı.
Şimdi sen nefsine baktın, ulan bu benim sınırım olamaz dedin. Nefsine dışarıdan bakınca nefsin zaten kap yani. Tamam.
O da onun sanki büyüklüğünü görüyor da evet,
Hayır, kabına, kabına dışarıdan bakıyorsan kabın, kabını geride bıraktın. Dolayısıyla geride kalan her şey oldun demek.
okyanus.
Evet.
<laughs>
Anladın mı? Dolayısıyla sen zaten sınırlarını geride bıraktığında, kendine şahit olduğunda, tanık olduğunda, nefsine tanık olduğunda sen zaten varoluşun bütününe geçmiş oluyorsun. Onun gözünden kendine bakıyorsun.
Bu da bir merhale işte.
Dolayısıyla hayır ama
Yani hani e, o kendine tanık olma kısmı nefesle nefesini izlemek ve üç yüz altmış derece her şeye tanık olmakla başlıyor. İşte dediğiniz bu seviyeye geliyor o tanıklıklar.
hayır zaten başka iki rol yok yani.
Yok gerçekten.
Sen kabının içinden bakıyorsan, yani şehitlik mi yoluna gidiyorsan o kabın içinde ne varsa onunla mücadele etmek zorundasın. Ve sonuçta şehit olduğunda, yani manen ya da madden, bedenen o kabın ölüyor. Kabını öldürmek için şehit oluyorsun.
Evet,
Yani kabını feda etmiş oluyorsun.
evet.
Kabından kurtulmak için yok olmak zorundasın.
Ben bu kalıp değilim.
Şimdi bunu beden olarak gerçekten ölen şehitlerden bahsediyorum. Ölmüyorlar da şehit olan insanlar, yani savaşta şehit olan, mücadelede şehit olan insanlar, şehit dediğimiz kişiler kaplarını bırakmak için ölmek zorunda kalıyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden biz ölmeden önce ölüyoruz.
Hı hı.
Şahit ölmeden önce ölen kişidir.
Hı hı.
Yani sen kabını bilinçli olarak bırakıyorsun. Onu izleyerek bırakıyorsun. Dışında kalarak.
Evet, evet, evet.
Dışına çıkıyorsun. Bir dakika, ben bunun içinde değilim.
Evet.
Kendine tanık olmaktan kastediyorsun. O zaman işte sen zaten e, ölümsüz tarafın tanık oluyor. Ölen, ölümlü olan tarafına. O zaman sen, zaten iki tane olasılık var. Ya ölümlü tarafının içinde kalacaksın, şehit, şehit olacaksın ya da e, şehit olacak olan tarafına şahit olacaksın. İkisi de seni şah, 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 şahitliğe götürüyor.
<laughs> Ya.
Dolayısıyla sen tanık olarak e, kendini ve algılarını aşmış ve geride bırakmış oluyorsun. Algıların ötesinde başlıyor hakikat. Yani beş tane duyuyla sınırlı algının hakikatle ilgisi olmadığını anlamamız lazım.
Hı hı.
O yüzden o algıların içinde kaldığımız sürece ancak şehitlik mertebesiyle onun dışına çıkabiliyoruz. Ama algıları geride bırakıp algıların ötesindeki hakiki varlığında hakikati deneyimlediğinde oradaki küçücük bir deneyim alanı olarak kalıyor senin e, nefsin.
Evet.
Tamam, nefsin gözünden bir şeyleri görüyorsun, yaşıyorsun. Elbette nefsimiz aktif, yani normal hayatımızı sürdürürken onun içinden var oluyoruz. Yoksa işte o pantolon senin, şu kıyafet benim, ben bunu severim, bunu yerim, bunu yemem. Tamam, eyvallah. Bu kısıtlı bir deneyim alanında senin tercih ettiğin şeyler o kadar.
Evet.
Ama varlığının kendisi bu değil yani.
Evet. Evet.
Tamam mı?
<laughs> Çok güzel bir sohbet.
Evet. Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Tamam. Başka bir sohbette yine devam edeceğiz. Tanıklık sohbetleri.
Devam edelim. Bu tadı doyum olmaz bir sohbet konusu.
Tamam. Evet.
<laughs>
Evet.